En azılı kuryelerden bir keresinde yirmi kilo getirmişliği var.
Vay amına. <clears throat> Pardon.
Yo yo, aynen o şekilde getiriyor.
Anlat bakalım Helena. Nereden çıktı bu mallar?
Nereden olacak? Ambardan abi.
Aşağı mahalleden anlayacağım.
Vay anam vay. Konuş.
Hepsini söylerim sana. Tek tek.
Siz şu adamları konuşturun. Ben Helena'yı sorguya çekeceğim. Sike sike anlatacak her şeyi.
Biz de mi abi?
Yok ulan. Siz normal normal anlatın.
Nihat! Şimdi de karteller mi çıktı?
Bahar.
Varsa yoksa uyuşturucu orayı.
Ama Bahar.
Söyle söyle.
Yenge dur.
Bahar abla yanlış yoldasın.
Sizler olmasanız yuvam yıkılabilirdi.
Yenge de erik gibiymiş.
Doğru. Kütür kütür. Haklısın. Çıt çıt.
Küt küt.
Sikerim sizi.
Haklısın.
Doğru abi.